Merhaba evde yoklar.
Arkadaşlar selam. Neomir nokta com bizden kayak ve snowboard malzemelerini tanıtan bir video çekmemizi istedi.
Hı?
Şu anda bir videoyu çekmek için dağa gidiyoruz.
Bu video snowboard malzemeleriyle ilgili. Eğer siz kayak malzemeleriyle ilgili bilgi almak istiyorsanız buraya tıklayın. Aslına bakarsanız kayak ya da snowboard tercihini belirleyen bir sürü faktör var. Ama biz bugün yeni başlayanları konu alacağımız için en az beceriyle ve pist şartlarında kayılacağını varsayacağız. Snowboard'a giderken üç temel malzeme ihtiyacınız var. Board, bot ve bağlama. Bilinenin aksine snowboard'u boyunuza göre değil, kilonuza göre seçmelisiniz. Aslında snowboard'un performansını belirleyen birçok özelliği var ama başlangıç seviyesi için sadece iki tane temel şeyi bilseniz sizin için hayli hayli yeterli. Yeni başlayan birisi zaten bütün zamanını pistlerde geçirdiği için all mountain bir snowboard o kişi için doğru bir seçim olacaktır. Göz önünde bulundurmak isteyeceğiniz bir başka şey de snowboard'un yerle temas şekli. Bu konuyu basite indirgeyecek olursak iki türlü snowboard var. Rocker snowboardlar ve camber snowboardlar. Rocker boardlar karı kesme şekli itibariyle acemiler için çok daha rahat boardlar. Çünkü bunlarla dönüşleri öğrenmek çok daha kolay. Aynı zamanda rocker boardlar daha esnek boardlar. Snow parkta ya da bol karda vakit geçirmeyi seven snowboardcuların da tercihi. Camber board daha sert bir board ve iyi kayanların tercihi. Bunun sebebi de hızlı giderken snowboardca daha kontrol sağlaması. Bunun dışında altı düz ya da rocker ve camber karışımı yani mix boardlar da mevcut. Sizi snowboard'unuza sabitleyen şey bağlamalar. Bunlar small, medium, large gibi ebatlanıyor. Sizin ayak numaranıza tekabül eden bedeni bulup alabilirsiniz. Sıra geldi botlara. Burada iki farklı bağcık sistemini göreceksiniz. Bu standart ayakkabı gibi bağlanıyor. Bu ise çekerek bağlanıyor. Gördüğünüz gibi bu çok daha hızlı ve pratik. Bunlar ayak numarasına göre ebatlandırılıyor. Siz bütçenize göre ikisinden birisini tercih edebilirsiniz. Snowboard kıyafetlerimiz pantolon, ceket, gözlük, eldiven ve çoraptan oluşuyor. Kayak kıyafetlerine oranla birazcık daha geniş kesimli ve rahatlar. Bunlara ek olarak bir termal içlik ve polar da bayağı konforunuzu arttıracaktır. İhtiyacınız olan tüm malzemeleri neon bir nokta com'da bulabilirsiniz. Ayrıca güvenliğiniz için kask ve koruma ekipmanlarına da göz atmayı unutmayın.